İyisiniz.
Bir sıkıntı yok, her şey yolunda değil mi?
İyi. Hı hı.
Yarın Allah nasip ederse e, sınava gireceksin.
Evet.
Evde gireceksin inşallah. Öğretmenimiz eve gelecek. Seni kendi çalışma odanda e, senin inşallah sınav yapacağız. Stres yapma. Stresin azı faydalıdır, fazlası zararlıdır. Konular Sayın Bakanımızın tüm öğrencilere selamlar var, sizlere de. Sayın Bakanımıza, e, Sayın Valimizin selamlarını getirdim. Ee, bu sınavı rahat inşallah atlatacaksın. Ondan sonra da seninle Milli Eğitim'de yine bir araya geleceğiz. Sen de bizi ziyarete gel. Olmaz mı? Ailenle birlikte inşallah. Biz de seni Milli Eğitim'de ziyaret edelim. Senin bizden bir isteğin, arzun var mı? En sevdiğin ders hangisi?
Türkçe.
Türkçe'de. Oo, çok iyi. Kitap okumayı seviyorsun o zaman.
Hı.
Tamam, çok iyi. Ee, ne tür kitaplardan genelde hoşlanıyorsun? Yani hikaye tarzı mı, polisiye mi? Nasıl, ne tür hikaye kitaplardan hoşlanıyorsun genelde? Olur, olur değil mi? Tamam, peki. Sen belki o benim getirdiğim kitap türlerinden beğenirsen oradan devam ederiz. Oradan o tür kitapları okumaya gayret ederiz. Oradan e, şey yaparız. Birlikte e, kitap okuma işini de çözmüş oluruz böylelikle. Tamam mı Hüseyin'ciğim? Peki. Hedefin ne? Sen e, ne olmayı hedefliyorsun? Bir hayalin var mı?
Çok
Şu an yok. Zamanın var yani, önünde daha inşallah daha uzun zaman var. Allah uzun ömür versin. İnşallah sınavlardan sonra düşünürsün. Allah gönlüne göre versin, tamam mı? Yani şu an belki e, bazı öğrencilerimiz işte hayal ediyor. Bazıları erken diyor. Sen şu an henüz daha karar vermemişsin. İnşallah önünde uzun zaman var. Zaman içerisinde de kendi kararını verirsin. Çünkü devletimizin birçok istihdam alanı var. E, sen şimdi her türlü e, meslekte görev yapabilirsin. Onun için e, şey düşünme, olumsuz düşünme, tamam mı? Yani sen yeter ki de ki ben şu mesleği yapmak istiyorum. E, devletimizin bütün imkanları, Milli Eğitim Bakanlığımızın bütün imkanları e, seferber. E, İnşallah o mesleklere de bizler sizlere ulaştırmak için gayret edeceğiz, gayret göstereceğiz. Ben ailenize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sizden de hocam.
E, çok büyük emek veriyorlar, sağ olsunlar. Bizleri e, misafir ettiler, kabul ettiler.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Razı olsun.
Geldiğiniz için sağ olasınız.
E, biz teşekkür ediyoruz. E, biz bugün Hüseyin Ali'nin yarınki sınavında biraz ona moral motivasyon verelim diye, stres yapmasın diye, fazla kaygılanmasın diye buraya geldik. Çok teşekkür ediyorum bizleri kabul ettiniz. Allah razı olsun ailece.
Biz de size teşekkür ederiz.
Milli Eğitim Bakanlığımızın, valiliğimizin tüm imkanları seferber. İnşallah bu sınavı rahatlıkla bütün öğrencilerimiz gibi Hüseyin Ali de yapacak.
İnşallah.
Çok aşırı stres yapmaya gerek yok.
Zaten gördüğü konulardan e, sorular çıkacağı için, tamam mı? Çok rahat ol yani. Bir bakacaksın sorulara, zaten gördüğün konular olacak, tamam mı? Onun için çok rahat olacak yani. Ağrı İl Merkezi ve yedi ilçemizde otuz iki sınav merkezimizde sekiz bin altı yüz beş öğrencimiz yarın liselere giriş sınavına inşallah girecek. Ben tüm öğrencilerimize şimdiden başarılar diliyorum. Bu sınavın ilimizde sağlıklı geçirmek için bin yetmiş dokuz tane öğretmenimizi görevlendirdik. Yarın sorunsuz bir şekilde bu sınavı inşallah ilimizde gerçekleştireceğiz. Bugün Hüseyin Ali Kılıç öğrencimizin evindeyiz. Özel nedenlerden dolayı sınavı öğrencimizin evinde inşallah gerçekleştireceğiz. İlimiz genelinde de üç evde bu sınav gerçekleşecek. Ben tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Hüseyin Ali Kılıç yavrumuza da öğrencimize de başarılar diliyorum. Sorular bildiği yerlerden inşallah gördüğü konulardan çıkacak. Stres yapmasınlar, kaygı yapmasınlar diye moral motivasyon vermek amacıyla bugün öğrencimizin evindeyiz. Ben öğrencimize ve bizi kabul ettikleri için çok kıymetli ailelerine çok teşekkür ediyorum. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Sınav öğrencimizin evinde, kendi çalışma odasında, kendi masasında sonuçlandırılacak. Bu sınavın evlerimizde de sağlıklı yürümesi için evlerimize öğretmen görevlendirmemizi yaptık. Öğretmenimizin refakatinde öğrencimiz bu sınavı sorunsuz bir şekilde kendi evinde gerçekleştirmiş olacak. Milli Eğitim Bakanlığımızın ve Valiliğimizin desteğiyle tüm imkanlar seferber edilmiş durumda. Diğer paydaş kurumlarımız da bizlere destek vererek bu sınavı sorunsuz bir şekilde inşallah atlatacağız. Tüm öğrencilerimize tekrar başarılar diliyorum.
Yarınki e, liseler arası geçiş sınavında Hüseyin Ali Milli Eğitim Müdürlüğümüzce evde sınav yapılacağından dolayı tüm büyüklerimize teşekkür ederiz. E, Özellikle öğretmeni, evde ders veren öğretmenleri ve okul müdürüne teşekkür ederiz. Gereken tüm imkanları sağladılar. Okula gittiği zaman da e, sınıfa çıkamadığı için asansörler yoktu. Sağ olsun müdürümüz, oradaki öğrenciler yardımcı olup kendileri çıkarıp indiriyordular. Çok çok teşekkür ederiz onlara. Milli Eğitim Müdürümüze de çok teşekkür ederiz. Bu sıkıntılı bir dönemde bize destek oldu, bizi ziyaret etti. Allah razı olsun onlardan. Herhangi bir sorun, sıkıntı olduğunda yardımcı olup buyurun bize gelin, biz de yardımcı oluruz diye. Allah razı olsun onlardan. Çok çok teşekkür ederiz. Çünkü biraz daha karamsardı Hüseyin. De, telefon açtıklarında biraz daha e, sınava adapte oldu. Biraz daha heyecanı yendi sanki. İnşallah başarılı geçer sınavı.
Nerede oturuyor? Burada mı?
Ben Türkçe dersini çok seviyorum. Resul hocamıza, Resul, Türkçe öğretmeni Resul hocama çok teşekkür ederim. Ben için çok heyecanlıyım. Sınavımı kendi evimde, kendi odamda gireceğim. Çok rahatım. Milli Eğitim Müdürümüze beni ziyaret ettiği için çok teşekkür ederim. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Örgül örgül olmayınca çok yani bir sıkıntı.